Sezona 10 lirayla başladı, bugün son 50 yılın en yüksek seviyesine ulaştı.
Eylül-Ekim aylarında 25-30 lira civarlarını bulan sarımsak fiyatlarımız virüsün etkisiyle birlikte son dönemlerde 50 lira gibi ciddi rakamları gördü.
Türkiye sarımsak ihtiyacının %25'ini karşılayan Kastamonu Taşköprü'de son günlerde sarımsak fiyatları artışa geçti.
Ürünün zaten Türkiye'de çok kıt seviyelerde, hava şartlarından dolayı çok kıt seviyelerde olmasıydı. Virüsle birlikte de şu anda belki de son 50 yılın en ciddi fiyatlarına ulaştı.
Özellikle sarımsağın bağışıklık sistemini güçlendirdiği yönündeki açıklamaların ardından sarımsağa olan talep daha da arttı.
Taşköprü sarımsağını en iyi şu şekilde tüketebiliriz. Hem vücudumuza yarar, bağışıklık sistemimizi güçlendirmesi açısından bir kase yoğurdun içine 3-5 tane dişi ince ince doğrayıp ve karıştırıp çiğnemeden yoğurdla beraber yutarız. Bu da hem midemizi rahatlatır hem de bağışıklık sistemimizi güçlendirir.
Taşköprü sarımsağı fiyatları bir ay öncesine göre 10 lira birden artış gösterdi. 30 liradan alıcı bulan orta kalibre Taşköprü sarımsağı 40 lira, iri sarımsağın kilogram fiyatı da 50 liraya çıktı.